Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben YT Yunus'tan Yunus GELEGEN. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir içerik demeyeyim, yani benim için paha biçilemez bir an ve nasıl diyeyim, yani öyle duygular içerisindeyim ki hani bu duygu anlatılmaz. O derecede hani istediğim bir şey oldu bugün. Beni bilen bilir. Ben Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin hani bayağı böyle nasıl diyeyim hayranıyım. Hani öyle böyle değil yani. O hayranlık gerçekten anlatılamaz bir hayranlık. Haber mezar benim projemin olduğunda. Bu proje hani Sayın Hazreti <laughs> konuşamıyorum şu an, o kadar heyecanlıyım ki. Abdülhamit Han Hazretleri'nin 4. kuşaktan torunu Abdülhamit Şehzade Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu da tanışmama vesile oldu. Ve Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu'ndan çekiliş oldu. 36 tane padişah olduğu için Osmanlı'da 36 tane Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu'nun kendi imzası ile ve Osmanlı mührüyle imzalanmış bir kitap yollayacağını çekilişini yapılmıştı ve yollayacağını söylemişlerdi. Ben de bu çekilişe katılmıştım ve çekilişi hani Allah gerçekten hani insana istediğini gerçekten veriyor. Ben de hani gerçekten bu kitabı öyle böyle istiyordum. Hani eğer çıkmazsa gidip satın alacağım. Bir şekilde götürüp imzalattıracağım demiştim. Zaten Sayın Şehzademizle Allah izin verirse görüşeceğiz. Yarın da kendileri zaten Bursa'ya gidiyor bir program üzerine. Buradan duyurusunu zaten kendileri Instagram sayfalarında duyurularını yaptılar. Hani ben de yapayım. Altta da açıklama kısmına da Instagram linkini falan koyarım Devlet Ali Ocakları'nın. Kısaca şöyle bir özet geçeyim Abdülhamit Han Kayıhan Osmanoğlu kimdir diye. Abdülhamit Han Kayıhan Osmanoğlu Devlet Aliye Ocakları'nın genel başkanı. Kendisi şu anda yani değil, normalde şu anda İstanbul, Türkiye'de şu anda. Kendileri yarın da 20 Mart'ta, yarın da Bursa'ya gidecekler. Nasıl diyeyim şimdi, asıl konumuza gelmek gerekirse hani gerçekten Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu o kadar candan biridir ki hani kendisinin söylediği siz kandan özür dilerim. Biz kandan siz candan torunlarıyız diyor Abdülhamit Han Kayıhan Osmanoğlu. Ben çok sevdiğim biridir. Özellikle de Sultan Abdülhamit Han'ın hani ben bayağı seviyorum, öyle böyle değil. Allah izin verirse inşallah türbesini ziyaret etmeye gideceğim. Yani mezara gideceğim, yani de ziyaret etmek amacıyla gideceğim. Allah izin verirse Rabbim. Şimdi bana sabahleyin bir kapı çaldı ve kargo geldi. Kargoyu aldım. Kargodan <clears throat> yani kargoyu alır almaz üstünden ne yazdığını merak ettim. Baktım Devlet Ali Ocakları yazıyor.
Abdülhamid Kayıhan Osmanoğlu'nun Emanet adlı kitabı elimde şu anda. Kendi imzası, onların hepsini göstereceğim. Sultan Abdülhamit Han'ın Filistin davası bu arkadaşlar. Onu anlatıyor. Ve birkaç Abdülhamit'e özel şeyler de anlatıyor tabii. Şöyle bir ufak bir şey geçmek istiyorum, söylemek istiyorum daha doğrusu. Hani zamanında Sultan Abdülhamit Han'a, Ulu Hakan'ımıza atılan iftiralar, söylenen yalanlar hani bayağı çoktu. Ve kendisine şöyle bir şekilde itham edildi. Sen bu vatanın toprağını sattın denildi. Abdülhamit Han Hazretleri kesinlikle bir karış toprak dahi satmamıştır. Bunu buradan vurgulamak istiyorum ve kendisi Sultan Abdülhamit Han'ın kullandığı cümleleri şu anda size söylemek de istiyorum. Ben <laughs> konuşamıyorum şu anda, o kadar heyecanlıyım ki. Ben bir karış toprak dahi satmam. Zira bu vatan bana değil milletime aittir. Millet bu vatanı kanlarıyla mahsuldar kılmıştır. O bizden ayrılıp uzaklaşmadan tekrar kanlarımızla örteriz. Benim Suriye ve Filistin alaylarımın efradı birer birer Plevne'de şehit düşmüştür. Bir tanesi dahi geri dönmemek üzere hepsi muharebe meydanına katılmıştır. Türk İmparatorluğu bana ait değildir. Türk milletinindir. Ben onun için hiçbir parçasını vermem diyor Sultan II. Abdülhamit Han Hazretleri. Ve Emanet adlı kitabın şu arkasında, alt kısmında yazan yazıyı kesinlikle okumak istiyorum. Çünkü çok güzel bir şekilde Abdülhamit Han Kayıhan Osmanoğlu büyük bir ihtimalle bunu söylemiş. Çünkü çok güzel söylemiş. Hani tam böyle üstüne nokta basar gibi. Bizler de Sultan Abdülhamit Han'ın kandan ve candan torunları olarak Sultan dedemizin izinde aynı şuurla hareket edeceğimizi dosta düşmana duyurmak ve bir kez daha haykırmak istiyoruz. Vatan toprağını namus biliriz, vazgeçmeyiz. Müslümanın mührü vurulmuş bir yerden gönlümüzü çevirmeyiz diyor Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu. Gerçekten hani çok istediğim bir şeydi. Hani böyle bu tarz kitapları okumak, hani daha doğrusu Abdülhamit Han'a olan sevgim bu sene başladı. Hani öyle, yani ama Abdülhamit Han Kayıhan Osmanoğlu'ndan hani tanışmadan önceden beri. Yani o kadar ki böyle okudum, şey yaptım. Abdülhamit Han, tabii Abdülhamit Han Hazretleri günde 7 sefer Yasin-i Şerif okurmuş. Günde 7 sefer. Yani o kadar ki hoşuma gitti. İnşallah onun yolunda giderim diye düşünüyorum. Ya kendime onun yolunu kendime nasıl diyeyim yani şey yapmaya çalışıyorum, özendirmeye çalışıyorum. Hani ben onu özenmeye çalışıyorum yani Abdülhamit Han'a. Ki hani zaten milletin, dinin halifesi, İslam'ın halifesi. Yani sonuç olarak Abdülhamit Han o kadar şey, yani Abdülhamit Han'ı anlamak her şeyi anlamaktır diyor Necip Fazıl Kısakürek. Gerçekten çok güzel söylemiş.
Ve kitabın içeriğinde zaten dedem Sultan Abdülhamit Han'ın Filistin davası vesaire bölümleri var. Bölümlerden de bahsetmek gerekirse İslamiyet ve Filistin, Türkler ve Filistin, Avrupa'da zulüm gören Yahudiler. Evet arkadaşlar, şuraya da ben parmak basmak istiyorum. Bize ne diyorlar? Hani Türklerin ruhunda var savaşmak. Türklerin ruhunda savaşmak diye bir şey yok. Türkler gidiyor, bir yeri ziyaret ediyor ve orada bakıyor zulüm var. Direkt orayı fethedip oradaki o Müslümanlara veya zulüm gören kişilere yardım ediyor. Müslümanlar yani Türkler bu. Türkler bu yani. Böyle savaşmak bizim kanımızda vesaire falan yok. Biz sadece hani dinimizi, Allah'ımıza, hani Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve hani her şeye böyle biz candan ve kandan sarıldığımız için, Allah bizim yar ve yardımcımız olduğu için biz o fethettiğimiz yerleri fethedebiliyoruz kolay bir şekilde. Ve şimdi size Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu'nun yazdığı şey muhabbetlerimle Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu deyip ve mührünü basmış. Hemen şöyle gelip göstermek istiyorum kamera arkasına için. Bakın kamerada net bir şekilde göstermek istiyorum. Muhabbetlerimle Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu. Şu da Osmanlı mührü. Büyük bir ihtimal veyahut kendi mührü olabilir ama bence bu Osmanlı mührü. Çünkü Tuğra bu Osmanlı mührü arkadaşlar. Kitabın içeriğinde şöyle şu tarzda bazı resimler var. Şurada bir yerde Abdülhamit Han'ın resmi vardı. Geçtik. Abdülhamit Han'ın resmi. Yani kitap çok güzel bir kitap. Benim çok hoşuma gitti. Yani bayağı hoşuma gitti. Seviyorum çünkü Abdülhamit Han'ı. Ve bakın Yahudilere gerek Filistin'e gerekse bölgelerde kabul etmemeleri hakkında belge. Belge hep bir belgelerin fotokopisi yani tarzında Nusesini koymuş Sayın Şehzade.
Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bunları tabii ki de internet aracılığıyla satın alabilirsiniz. Yakında aktif olacak. Şu anda aktif mi tam bilmiyorum ama satın alabilirsiniz diye biliyorum. Ahmet hocamız söylemişti.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu zaten biliyorsunuz, ben en son çektiğim son 3 videoda ben bu kanalı para için açmadım. 3 videomda da zaten telifli müzik koyuyorum ki para kazanmam aktif olmasın. Bakın ben bunu yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunda da aynı şekilde olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.